Arkadaşlarım merhaba. Sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi soru tipi beşteyiz. Hazırsanız başlayalım. X kare artı iki x artı beş eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Hocam geçen dersimizde gördüklerimizin aynısına devam ediyoruz. Biz artık alıştık. Ne yapıyorduk öncelikle? A ifadesi bir, B ifadesi iki, C ifadesi beş. Yani bizim x kare artı iki x artı beş eşittir sıfır denklemindeki A'yı B'yi C'yi önce yazıyorduk. Neden? Çünkü karıştırmayalım diye. Daha iyi anlayalım, daha net çözelim diye. Sonra da ne olur ne olmaz ne yapıyorduk? Kökler toplamı. Eksi B bölü A. Hatırlamayanlar için bunu bir kere hatırlatalım. Eksi iki bölü birden dolayı eksi iki geldi. Kökler çarpımı neydi? Hatırlıyor musunuz? Unutmadığınızı biliyorum. C bölü A. O da beş bölü birden dolayı beştir. Şimdi bunları bulduk. Bunlar bize e, yarar, yardımcı olacak. Yararını göreceğiz. O yüzden bunları önceden bulmanızı istiyorum. Hep söylüyorum yani sorunun yanına yazın. Faydasını göreceksiniz. Zararı olmayacak. x birin kübü artı x ikinin kübü. Şimdi benden bunu istiyor. Küp açılımını hatırlayamıyorsunuz bazen birçoğunuz. Nedense o küp açılımı size biraz külfet geliyor. Korkuyorsunuz. Ben öğrencilerime de hep söylüyorum. Sizlere de yine söyleyeceğim. Küp açılımının çok pratik bir kuralı var. Gerek logaritmada, gerek trigonometride, gerek bu şekilde ikinci dereceden denklem sorularında bir küp açılımı var ki o kadar rahatlatıcı ki size de onu göstereceğim. Zaten daha sonra da size çarpanları ayırma videosunu da çekeceğim. Daha da iyi anlamış olacaksınız konuyu. Şimdi hazırsanız benim o çok sevdiğim küp açılımı formülünü yazacağım size. Eminim ki içinizde hatırlayanlar da vardır. Bir bilgilerimizi kontrol edelim. Hocam x birin kübü artı x ikinin kübü dediğinde x bir artı x ikinin üçüncü kuvveti. Önce böyle başlıyorsun. Artı dediği için artıyla başladın. Sonra hocam artıdan sonra eksi gelecek. üç çarpı x bir çarpı x iki yapacaksın çarpı nasıl başlarsan öyle bitireceksin. Bu senin küp açılımın. Bir de ne vardı? x bir artı x iki çarpı x birin karesi eksi x bir çarpı x iki artı x ikinin karesi. Bakın onu neden kullanmadık? Karelere de girecektik. Bu ifadenin bir de karesini alacaktık. İşlem uzayacaktı. Ama burada direkt kökler toplamı ve kökler çarpımını kullanabileceğin bir formül dururken daha da kendine yük yapma. O yüzden lütfen bunu öğrenin. Tekrar söylüyorum. Artısını sorduğu için x bir artı x ikinin kübü artıdan sonra eksi gelecek. üç çarpı x bir çarpı x iki nasıl başlarsan öyle bitirirsin diyor. Bu formülü öğrenirsen birçok konuda faydasını göreceksin. Artık bu saatten sonra sadece yerine yerleştirmek kaldı. E sen x bir artı x ikiye eksi iki bulmadın mı? E gel eksi ikinin kübü. Eksi üç çarpı x bir çarpı x iki dediğin beş. E x bir artı x iki dediğin ifade yine eksi iki olmayacak mı? Peki hocam ne yapacağım şimdi ben? Burası eksi sekiz. Çarpıyorsun bunu. Eksi üç çarpı beş eksi on beş. Eksi on beş eksi iki ile çarparsan ne gelecek? Artı otuz gelecek. otuzdan sekiz çıkarırsan da cevabın yirmi iki gelmiş olacak.
Benim neden bu formülü seçtiğimi bence şu an çok daha iyi anladınız. Çünkü gerçekten pratik bir formül. İkinci dereceden denklemde küp sorusu sorarsa hayat kurtarır. Dikkat et diyorum. Hemen soru altıya geçiyoruz. Soru tipi altı. X kare eksi ax artı b eşittir sıfır denkleminin bir kökü üç. X kare eksi mx artı n eşittir sıfır denkleminin bir kökü birdir. Denklemlerinin diğer kökleri eşit ise hoppa, yeni bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Diğer köklerin eşit olduğunu söylemiş. Eşit olan köke x bir diyelim mi? Haydi diyelim. Ne soruyor hocam? B bölü n'yi soruyor. Bakın B burada, N burada. Kökler çarpımını kullanabiliriz. Nasıl yani? Şimdi ilk kısım köklerinden biri üç dediğine göre denklemde yerine yazabilirsin. Aynı şekilde burada da ya da şimdi benim anlatacağım gibi çok daha pratik bir yol olan şunu kullanacaksın. Bak kardeşim, önce birinci denklemdesin. Bunun bir tane kökü x bir, ortak köke x bir dedik, unutma. Diğer kökü üç mü? Kökler çarpımı formülü C bölü A'dan dolayı B mi geldi? Bir tane kökü x bir, diğer kökü üç. Kökler çarpımı C bölü A'dan dolayı B. Şimdi bunun için kullanıyorum. Hop, soruya birazcık işgal etmiş olduk. E bunun bir kökü x birdi. Diğer kökü birmiş. Bunun kökler çarpımı C bölü A'dan dolayı ne mi? Hocam ne yapmak istediğini çok iyi anladık. Muhteşem bir soruymuş. Ne yapacağım biliyor musunuz? B bölü N'yi istedi ya, oranlayacağım. Yani x bir çarpı üç eşittir B ifadesini geleceğim. x bir çarpı bir eşittir N'ye oranlayacağım. Aynı kökler birbirini götürürken B bölü N üç bölü birden üç çıkacak. Bayılırım böyle sorulara. Birazcık mantığımızı kullanmamız gereken, bilgilerimizi kullanmamız gereken bir soru. Lütfen dikkat edin. Haydi bakalım devam edelim. Hemen soru tipi yedideyiz. dört x kare eksi m eksi üç x artı bir eşittir sıfır denkleminin köklerinin aritmatik ortalaması geometrik ortalamasından iki eksik olduğuna göre. Hocam ben aritmatik ortalamayla geometrik ortalamayı hatırlamıyorum. Olabilir. Hiç panik olma. Şimdi ben sana hatırlatacağım onu. Aritmatik ortalama neydi? Şöyle düşünün. üç tane sayı var. O üç sayının toplamını üçe bölüyordum. E, geometrik ortalama neydi? Yine üç tane sayı var. Kök içinde o üç sayıyı çarpıp kaç tane sayı vardı? üç. Derecesi olarak yazıyorduk. Mesela şöyle örnek verelim. beş tane sayı var. Kök içinde beş tane sayı yazıyorduk. Çarpıyorduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kök içinde beş tane sayı yazıp çarpıyorduk. Derecesine beş diyorduk. Yani bu şekilde olan ifadeydi. Peki bu soruyla ne bağlantımız var? Arkadaşlarım öncelikle şunu yapacağız. Lütfen dikkatinizi verin. Önemli bir soru. Dikkatinizi çekiyorum. Hemen bir yıldız koyalım. Şimdi bakın. A yerine dört yazalım. Her zaman yaptığımız. B'nin ne olduğunu biliyoruz. Bak dikkat et. B bunun katsayısıydı. Hadi eksi içeri dağıtarak söyle. Eksi m artı üç. Tamam hocam. C dediğinde bir. Şimdi A B C'yi yazdık.
Bunun denkleminin kökleri x bir ve x iki olsun mu? Hadi olsun. Kökler toplamı neydi? Bak kökler toplamı iki tane kökün var çünkü. Kökler toplamını bulalım. Eksi b bölü a'dan dolayı. Ne yapacağız hocam? Bunu eksiyle çarpacağız. M eksi üç bölü dört. Tamam. Peki kökler çarpımı neydi? x bir çarpı x iki c bölü a'dan dolayı bir bölü dört. Yazdım bunu. Hiçbir sıkıntı yok. E ne oldu şimdi hocam? Yani bunu niye yazdık? Arkadaşlar bakın. Aritmatik ortalaması diyor. Denklemin köklerin aritmatik ortalaması. E senin iki tane kökün varsa aritmatik ortalama dediğin o iki kökün toplamını ikiye bölmek değil mi? E senin kökler toplamın m eksi üç bölü dört ise senin aritmatik ortalaman x bir artı x iki bölü ikiden dolayı m eksi üç bölü dört bölü ikiden m eksi üç bölü sekiz gelmeyecek mi? Bence çok uygun. Doğru mu? İyi düşünün. Peki geometrik ortalama ne hocam? Geometrik ortalamada kök içinde x bir çarpı x iki derecesi iki zaten iki kök olduğu için. E kök içindesin. bir bölü dört yazacaksın. O da bir bölü iki diye çıkacak. Bitti mi soru? Şimdi dikkat etmeni istediğim bir nokta var. Bak burası önemli. Hocam aritmatik ortalaması şu ifade. Buraya yazacağım arkadaşlarım bu sefer. E, yerim çok fazla kalmıyor. Geometrik ortalamasından bak geometrik ortalamasından iki eksik. Denklem bu değil mi? Evet hocam. İstersen payda eşitleyebiliriz. Nasıl isterseniz bakın hiç fark etmez. E ne oldu? Şimdi sekizler gidecek. E hocam burası m eksi üç eşittir dört eksi on altıdan m eşittir eksi on iki artı üçten dolayı hop eksi dokuz gelmiş oldu. Benden ne istiyor? Bak m'i istemiş. Soru buradan başlayıp bu şekilde de böyle devam etti. Arkadaşlar yer olmadığı zaman ben bildiğiniz öyle sağa sola her tarafa sıçrayabiliyorum yani. Soruyu anladık mı? Aritmatik ortalama dediği için kökler toplamını ikiye böldük. Geometrik ortalama dediği için kök içinde ne yaptık? Çarpımlarını aldık ve iki tane olduğu için bunun derecesini iki seçtik. Daha sonrası normal bir işlem. Takıldığınız bir nokta olursa tekrar söylüyorum, her zaman yorumlarım size açıktır. Bana iletmek istediğiniz her şeyi oradan iletebilirsiniz. Bunlar benim için çok kıymetli bilgilerdir yani. Bana istediğinizi söyleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim bakalım. Soru tipi sekiz. Yalnız güzel soruymuş. Hani dikkat edin. Bunu tekrar çözmenizi isterim. Soru tipi sekiz. X kare eksi ax artı dokuz eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki. Hocam valla içimiz şişti ama a'nın bir olduğunu katsayısından dolayı, b'nin eksi a olduğunu, c'nin dokuz olduğunu yazdık. Bunu yazacaksın. Öğrenene kadar kaçmak yok. Lütfen sen şu an soru kalıplarını öğreniyorsun. Test kitabını açtığında hepsini çözebildiğini gördüğünde o mutluluğu e, bana tarif dahi edemeyeceksin. Bak gerçekten yapacaksınız arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. O yüzden bu kadar çok fazla soru çözmeye çalışıyorum. Bütün kalıpları öğretmeye çalışıyorum nacizane. Şimdi devam edelim hocam. Bunu hallettik. Kökler toplama neydi? Diyorum ya her zaman hani lazım olacak, olur, yaz kenara. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan dolayı a geldi. Kökler çarpımı C bölü A'dan dolayı dokuz geldi. Şimdi şurada bir oynama yapmam lazım her zamanki gibi. E ben bunun paydasını eşitleyeyim. Yani kök içinde x bir çarpı x iki eksi beş artı iki kök x iki eşittir sıfır. Ne yaptın? Payda eşitledin. Kök x iki artık gitti senin için. E hocam kök içinde x bir çarpı x iki ifadesi kök dokuz olarak yazsam, buraya eksi beşi koysam artı iki kök x iki eşittir sıfır desem olur mu? Bence çok da güzel olur. E kardeşim kök dokuz ne? üç. üçten beş çıkardın. E eşittir eksi iki kök iki. Şöyle yazalım. Eksi iki kök x iki olarak yazsak olur mu? Çok güzel olur. Eksi iki eşitmiş. Eksi iki kök x ikiye. O zaman herkesin şunu dediğini duyuyorum. Hocam x iki dediğin bir. Kabul. Bir kökünü buldun. Haydi denklemde yerine yaz. Sen artık öğrendin. birin karesi eksi a kere bir a. Hop artı dokuz eşittir sıfır. A dediğin on geldi hocam. Sana da onu sormuş zaten. Bak kökün bir tanesini bulmak ne kadar çok işe yarıyor. Lütfen dikkat edin. Hata yapmayacaksınız biliyorum. Güzel soruymuş. Devam edelim. Bir not. Bu da neymiş? Simetrik köklerse mutlaka sorularda görmüşsünüzdür. Simetrik köklerse arkadaşlar ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. B eşittir sıfır olacak. Bak şimdi. Hocam bunu nereden biliyoruz biz? Ben size burada bazı vermem gereken notu verdim ama anlatacağım kısmı şimdi dikkatle dinleyin. Şimdi simetrik kök bir tanesi x bir ise diğer kökün eksi x bir gibi bir ifadeden bahsediyor. Yani şöyle düşün. Senin iki tane simetrik kökün var. Adam sana diyor ki dikkat etmeni istiyorum. Bir tanesi x bir ise diğeri bunun neyi olacak? İşte e, eksi x birin olacak. Yani eşitlemeyeyim diye düşündüm de bir an, o yüzden <laughs> bir şey yaşadım. Şimdi e, hocam ne demek istiyorsun? Arkadaşım aslında olay şu. Bunu da hatta şöyle çevireyim, daha iyi anlatacağım size. Buraya x iki diyelim, tamam mı? Bakın x bir artı x iki sıfırmış. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum öncelikle. Bunların x bir eşittir eksi x iki olmayacak mı? Yani birisinin kökü beş iken diğerinin eksi beş olması durumundan bahsediyor. O yüzden sana diyor ki b'nin sıfır olması gerekiyor. Yani kökler toplamının eksi b bölü a'sının sıfır olması gerekiyor aslında. E eksi b bölü a'nın sıfır olması demek a sıfır olamayacağına göre b olacak. Yani x'in katsayısı olan b sıfır olacak arkadaşlar. Yani senin bir tane kökün, şunu yazmak için aslında biraz da uğraştım da, diğer kökün de eksi beş olacak. Anlatabildim mi demek istediğimi? Simetrik kök biri beş ise biri eksi beş gibi ifadeden bahsediyor. Peki hocam bunu anladık. Burada bir de dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Şimdi sen B'yi sıfıra eşitledin eyvallah ama sorular sana birazcık karışık gelecek bu noktada. Çünkü A ile C'nin zıt işaretli olması gerekiyor katsayılarının. Ya bunu nasıl anlayacağım? Hemen gel soruya bakalım. Çok daha iyi anlayacaksın soruda. Şimdi bak.
Eksi m artı üç x kare artı m kare eksi iki m eksi on beş x artı bin beş yüz on yedi eşittir sıfır. Simetrik iki kökü olduğuna göre. Şimdi sana simetrik kökten bahsetmezse soruyu devam ettiremezsin. Ne yapacağım hocam? X'in katsayısı olan b dediğimiz kısmı sıfırlayacaksın. Yani m kare eksi iki m eksi on beş sıfır mı olacak? Peki burası beşe üç, eksi artı diye ayrılırsa. Şimdi m dediğin ifade beş, m dediğin ifade eksi üç mü gelecek? Bak. Bununla bunun zıt işaretli olması gerekiyor. Şimdi sen eksi üç koyarsan burası eksi eksiden dolayı ne geliyor? Artı üç değil mi? Burası pozitif oluyor. E bu da pozitif ama A ile C zıt olacaktı. O zaman sen M'yi beş seçersen seç bakalım. Ne oldu burası? Eksi beş artı üçten eksi iki. Burası eksi iki iken burası ne olmuş oldu? Artı. Yani zıt işaretli olduğu kuralı bu işte. Yani A ile C'nin işaretleri zıt olacak arkadaşım. İki tane kök çıktı. İkisi de varsa ne yapacaksın şıklarda? Dediğim gibi A ve C'nin zıt işaretli olması gerekiyor. O zaman hocam M dediğimizde beş seçebilir miyiz? Seçebiliriz canlar. Haydi devam edelim. Kökleri belli olan denklem kurmak. Bu sefer diyor ki sana ben sana kökünü vereceğim. Denklemini sen yazacaksın. Yani x bir artı x ikinin toplam olduğunu, x bir çarpı x ikinin zaten çarpımı olduğunu ve denklemi de x kare eksi tx artı ç eşittir sıfırla bulacağını söylüyor. Bunu kullanmanı tabii ki de soruyla sağlayacaksın. Hadi yan tarafa bir geçelim. Bir kökü iki kök üç eksi bir olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklemi sen bul. Bakın burada bir oyun var. Rasyonel katsayılı olayı birazcık değişik burada arkadaşlar. Şimdi birinci kökü nasıl yazdığıma dikkat et. Eksi bir artı iki kök üç diye yazacaksın. Neden? Şimdi dikkat etmen gereken bir durum var. Sen köklü sayılarda eşlenik yaparken ne biliyorsun? Kökün önündeki işareti değiştiriyorsun aslında genelde değil mi? O yüzden bunu yazarken eksi bir artı iki kök üç diye yaz. Bunun diğer kökü ne olacak? Bunun eşleniği olan eksi bir eksi iki kök üç olacak. Öğrenci bunu alıyor. iki kök üç eksi bir. Diğerine de iki kök üç artı bir yapıyor. Patlıyor. Dikkat etmeni istiyorum. Tamam mıdır? Şimdi ne yapacağım hocam ben burada? Kökleri toplayalım. Bununla bunu topladığında farkında mısın? iki kök üç ile eksi iki kök üç birbirini götürecek. Burası eksi iki olacak. Peki kökler çarpımı dediğinde sen eşlenik yaparken neyi biliyorsun? İstersen şunu yapabilirsin. Bakın. Burada sıkıntı yaşayan arkadaşlarım için ben güzelce bunu çarpabilirim. Hiç problem yok. Bununla bunu, bununla bu. İkinci ile birinci, ikinci ile ikinci. Eksi bir çarpı eksi bir, bir. Eksi bir çarpı eksi iki kök üç artı iki kök üç. iki kök üç ile eksi biri çarp, eksi iki kök üç. Artı ile eksiyi çarptın eksi. iki ile ikiyi çarptın dört. Kök üç ile kök üç, üç, on iki mi geldi? Bunlar gitti. Cevap eksi on bir kaldı. Şimdi bunun pratik yolu neydi? Bir de size onu hatırlatayım ben. E hocam eşlenik zamanında şu ifadeyi yapmıyor muyduk? Eksi bir ile eksi biri çarpıyorduk değil mi? bir. Bir de artı ile eksiyi çarpıyorduk. Eksi iki kök üç ile iki kök üçü çarpıyorduk. on iki. Oradan da eksi on bir gelmiş oluyordu. Bu da pratik yoluydu. Hatırlamanız için yapıyorum. Peki bunun denklemini nasıl yazacağım?
X kare eksi, bak toplamları eksi iki. Önündeki eksiyi unutmadan bunu yazacaksın. Lütfen dikkat et. Yani burada eksisi var. Benim de denklemimden toplamları eksi iki geldiği için dikkat edeceğim. Çarpımları ne bulduysan onu yazacaksın. Bir daha düzenleyelim mi hocam birlikte? Daha da güzel olacak o zaman. X kare artı iki x eksi on bir eşittir sıfır. Senin neyin olmuş oldu? İfadenin denklemi olmuş oldu canlar. Önemli bir ifadedir. Hani kökleri belli olan denklemi soruyor bize. Bunu da halletmiş olduk. Evet, hemen çevirdik arka sayfasına. Bakalım burada neler sormuş. X kare eksi dört x artı beş eşittir sıfır. Denklemin kökleri x bir ve x ikidir diyor. Şimdi yine aynı şeylerden bahsediyor aslında değil mi? Ama sorunun bir devamını okuyalım arkadaşlar. Kökleri bir bölü x bir. Bakın. Ve bir bölü x iki olan ikinci dereceden denklemi sen bul. Şimdi sizden yine ricam şu. Öncelikle kökler toplamını, şu denklemin kökler toplamını bulalım. Eksi b bölü a'dan dolayı, eksi eksi dört bölü birden dolayı dört. Kökler çarpımı c bölü a'dan dolayı beş. Burada zaten pratikleştiğinizi biliyorum. Şimdi canlarım, sizden ricam şudur. Bakın burada genelde takılabiliyorsunuz. Birinci kök bu, ikinci kök bu olarak varsayıp yeni bir denklem oluşturacağız. Yani hocam o zaman benim birinci köküm buysa birinci kökle ikinci kökün toplamını bulmayacak mıyım? Hadi bulalım. Ne yapıyorum? Payda eşitliyorum. Eşitledik. x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki geldi. Bulduğun daha önceki verilen denklemin ifadelerini yerleştirdiğinde burası dört, burası beş. Bu bir dursun. Peki birinci kökle ikinci kökün çarpımı, yani yeni denklemin t'si, yeni denklemin ç'si. E bu ne? bir bölü x bir çarpı x iki değil mi? E bir bölü beş olmadı mı? Evet oldu. Haydi denklemi oluşturalım. Neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfırda. X kareyi yazdım. Eksi dört bölü beş x'i koydun. Artı bir bölü beşi de yazdın. Bence çok güzel oldu. Şıklarda bu yoksa ne vardır? Payda eşitletir. beş x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır vardır. Tamam mıdır canlar? Bu da bu şekilde oldu. Nereye geldik? Diğer soru tipine geldik. Ama bence burada bizim yerimiz yetmeyecek. Biz ne yapalım? O yüzden bir tane kağıt çıkaralım. Daha rahat çözüm yapabilmek için. Diyorum ya bazen o kadar çok böyle her tarafa sağa sola sıçrıyorum ki büyük yazıyorum ki yetmiyor yani bana sayfalar. O yüzden e, şu ek ifademizi, kağıdımızı alalım. Şimdi bakın. X kare eksi altı x artı dört eşittir sıfır denkleminin kökleri. <coughs> Yine kökler toplamını yazalım kenara. Neydi hocam? Eksi b bölü a'dan altı. Kökler çarpımı c bölü a'dan dolayı dört. Bak şimdi bu tamam. Burada sıkıntımız yok. E ne oldu şimdi? Birinci kök. Bak lütfen unutma. Bak kökleri birinci kökün bu. Yeni denklem oluşturuyoruz ya. İkinci kökün bu diyor.
E toplamı nasıl buluyorduk? Birinci kökle ikinci kökü toplayacağız. Lütfen dikkat et. E sen x bir artı x ikiyi altı biliyorsun. Çarpımlarını dört biliyorsun. Demek ki on geldi. Bak şimdi bu seni çok rahatlattı. Peki bu denklemin, yeni denklemin çarpımını bulmak için şimdi birinci kökün x bir artı x iki mi? Çarpı ikinci kökün x bir çarpı x iki mi? Bunu soruyor. Ne yapacağım hocam? E dağıtsana kardeşim böyle tek tek güzelce. Yani x birin karesi çarpı x iki artı x bir çarpı x ikinin karesini sorsun sana. Ç'yi böyle bulacaksın. Hadi yerleştirelim. Hocam x bir çarpı x iki parantezine alırsan burası x bir artı x iki gelecek mi? Evet. E sen çarpımlarını ne biliyorsun? dört. Toplamlarını ne biliyorsun? altı. altı kere dört yirmi dörttür hocam. Bu da soru mu Allah aşkına? E ne oldu? Bu denklemi yaz diyor. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfırda yazmayacağız mı? Yazacağız. Peki x karede tamamız. Eksi. Toplamlarını ne bulduk? on bulduk. O zaman eksi on x. Çarpımlarını ne bulduk? yirmi dört. O da sana bu denklemi vermiş oldu. Anlaşıldı mı canlarım? Yani bu birinci kök ikinci kök olayına geçiyor. Artık yeni denklemini oluşturduğun için. Lütfen bunu karıştırmayın. Burada sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şimdi bunu bir alalım şuradan. Farklı bir soru. dört x kare eksi on iki x eksi bir eşittir sıfır denkleminin kökleri m ve n'dir. Hocam bu ne? Yine m artı n, m çarpı n yapalım mı? Bir soru ne istiyor bakalım. on bölü dört m kare eksi on iki m. Aa bak. Diyor ki kökünü yerine yaz. Yani dört m kare eksi on iki m eksi bir eşittir sıfır. Sonuçta kökleri deyince yerine yazmıyor muyduk? Evet yazıyorduk, hatırla. E burada ne diyor? dört m kare eksi on iki m'ye ihtiyacım var. Kardeşim dört m kare eksi on iki m'nin bir olduğu belli mi? Belli. on bölü birden on. Bir dursun bakalım. Bu ne diyor? E bu sefer de diyor bir zahmet köklerinden diğeri de n olduğuna göre n yaz. Yani şuraya yazalım hadi onu da. dört n kare eksi on iki n eksi bir eşittir sıfır. Bunu da düzenle. dört n kare eksi on iki n eşittir bir. Kabul mü? Bu ne istemiş? Bak dört n kare eksi on iki n eksi iki, yani bunun yerine bir yazacağım. E hocam on üç bölü bir eksi iki olmayacak mı? Düzenle on eksi on üç. Niye? birden iki çıktı eksi bir. Cevabın eksi üç gelmiş oldu. Bak gördün mü? Yerine yazmanı istemiş. Çok güzel bir soru. Gerçekten dikkat etmenizi istediğim sorulardan bir tanesi arkadaşlar. dört n kare eksi on iki n'yi burada ne yaptın? Çektin, bir yazdın. birden iki çıktı eksi bir. on üç eksi bire böldün eksi on üç. Orada takılabilirsiniz diye onu tekrar etmek istedim. Evet. İkinci dereceden denklemlerle alakalı son kısmımız arkadaşlar. Değişken değiştirme ile denklem. Yani sana diyor ki değişken değiştirmekten kastı ne? Şimdi çözümleyemeyeceğin ifadeler veriyor. Ve diyor ki bunları ne yapacaksın? Sen de A diyeceksin, B diyeceksin, C, T deyip yani değişken değiştirerek yeni bir ikinci dereceden denklem oluşturacaksın. Nasıl yani? Haydi bakalım ilk sorumuza. Şimdi canlarım, dört üzeri x eksi üç çarpı iki üzeri x artı iki artı otuz iki eşittir sıfır. Hocam bu ne Allah aşkına ya? Çok değişik ve karışık geldi gözümüze. iki üzeri x'in karesi eksi üç çarpı iki üzeri x çarpı ikinin karesi diye ayrıldığını biliyorsunuz. Eşittir otuz iki eşittir sıfır. Şimdi bak bu ne demek? iki üzeri x'ler ortak değil mi sizce? Yani iki üzeri x eşittir m olsun mu? Bak a da diyebilirsin, k de, t de. Ben m diyorum. Genelde m'yi kullanıyorum. iki üzeri x yerine m yazalım. M kare eksi on iki m artı otuz iki eşittir sıfır. sekiz ile dört otuz ikinin çarpımı on altı ile iki de olabilirdi değil mi? Ama toplamları da on ikiyi verecek. Dikkat et. E eksi eksi yazsam. Buraya da m m yapsam. E hocam m eksi sekiz, m eksi dört eşittir sıfır olmayacak mı? O zaman senin bir tane kökün sekiz, diğer kökün dört geldi. Bak sakın gidip de bunu işaretleme. Niye? Adam oyun yapar, şıkları da koyar, patlarsın. Ne yapacağız hocam peki? Sen neye m dedin? iki üzeri x'e m dedin. Şaşkın. Dikkat et diyor. O zaman hocam anladım. Nereye yazalım şunu? Buraya iki üzeri x dediğin şey. Bak sekiz olacak. X oradan üç. ikinin kübü çünkü. Bir de iki üzeri x eşittir dört. X oradan iki olacak. Şimdi çözüm kümene iki ve üç yazabilirsin. Lütfen buna dikkat edin. Benim canım çocuklarım bunu burada m'ye sekiz dört bulup heyecanla aa hemen işaretleyeyim yapıyor, patlıyor. Aman ha, iki üzeri x'e m dedin. Dönüşümünü unutma. İşte şimdi değişken değiştirmenin ne demek olduğunu bence anlamış oldunuz. Haydi bakalım alttakine de bakalım. Hocam x üzeri altı eksi dokuz x küp artı sekiz. Şimdi burada ne yapacağız? E bak ipucu vermiş zaten. X küpü bu şekilde yazabilirsin bence diyor. Niye? Çünkü x küp var. X üzeri altıyı da böyle yazdın. Buraya da bunu yazıyorsun. E yine x küp ifadesine m diyelim hadi. Hadi diyelim. M kare eksi dokuz m artı sekiz eşittir sıfır. sekize bir eksi eksi. E bu da m'ye m. Hocam m buradan sekiz çıktı. M buradan bir çıktı. Ne yapmıyorduk? Gidip de işaretlemiyorduk. Neye m dedin? X küp eşittir sekiz. X küp eşittir bir. Aman diyeyim dikkat edin çocuklarım. Neyin kübü sekizdir? ikinin kübü sekizdir. Neyin kübü birdir? birin kübü. E o zaman yine buldun mu? Çözüm kümem bir ikidir. Öğrendiniz değil mi? Neye m diyorsan onu yerine yazıyorsun yani karşılığında ifade ediyorsun. Geldik diğer soruya. Şimdi yine bunun buraya yetmeyeceği belli bir şey arkadaşlarım. Sizin için hemen bir güzel kağıt çıkarıyorum. Kalemimin kapakları da yuvarlanıyor her taraflara. Şimdi x bölü x artı ikinin karesi eksi üç x bölü x artı iki eksi on eşittir sıfır. Şimdi hocam burada neye m edeceğiz? Ortak gördüğün edeceksin. Değişken değiştirmenin anlamı o. X alt bunun karesini almakla mı uğraşacaksın Allah aşkına? O zaman hocam x bölü x artı ikiye m diyelim.
Oluştur bakalım. M kare eksi üç m eksi on eşittir sıfır. Bak bu üç senin katsayın. X bölü x artı ikiye m dediğin için o şekilde yazdık. Peki bu beşe iki diye ayrılırsa burası eksi burası artı m dediğin bir beş gelecek. Bir de eksi iki gelecek. Burada itirazı olan var mı? Yok. Sakın yine bunları işaretleme. Ne yapıyorsun? Hocam x bölü x artı ikiyi beşe eşitliyorum. X bölü x artı ikiyi eksi ikiye eşitliyorum. Aman diyeyim, dikkat edin. Tamam mıdır? Hadi devam edelim. Sen içler dışlar çarpımı biliyorsun. Önce şunu yapalım. X eşittir beş x artı on. E burası eksi dört x eşittir on. X dediğin eksi on bölü dört geldi. Dursun. Buna bakalım içler dışlar. X eşittir eksi iki x eksi dört. üç x eşittir eksi dört. X eşittir eksi dört bölü üç geldi. O zaman senin çözüm kümen ne? Eksi on bölü dört eksi dört bölü üç olarak karşına çıkmış olacak. Anlaşıldı mı canlar? Geldin son soruya. İkinci dereceden denklemi sonlandırırken bakalım nasıl bir şeyden bahsetmiş. Yine köklü bir ifadeden bahsediyor. Neler yapacağız hocam şimdi burada? Arkadaşlarım öncelikle şu e, dördüncü dereceden kök x'ten bahsetmiş değil mi? Biz bunu x üzeri bir bölü dört diye yazsak içten dışa doğru. Artı x üzeri bir bölü iki eşittir on iki diye yazsak olur mu? Niye bunu yaptım? Hangisine m demeniz gerektiğini daha net gösterebilmek için bunu yaptım. Peki hangisine m diyeceğiz? Görüyor musunuz? Bakın bakalım bir. Var mı görmeyen? Bence yavaş yavaş hatırladınız ve anlamlandırdınız. Hocam ben buna m desem. Şimdi bak buna m desem. E bunun karesini alsam ben. Yazalım o zaman dediğimizi bir. X eşittir bir bölü dört m olsa. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Bunun karesini alsam x'in bir bölü ikinci kuvvetine m kare mi oluyor? O zaman doğru yoldayız. Yani canlarım x üzeri bir bölü iki m kare, x üzeri bir bölü dört m olacak. Eksi on iki bu tarafa gelecek ve eşittir sıfır yapacağız. Çok güzel bir soru. Peki buna dörde üç diye parçalasam burası artı burası eksi olsa burası da m'ye m. Burayı yazmıyorum arkadaşlar artık hani biliyorsunuz diye. M artı dört çarpı m eksi üçten m eksi dört gelecek. Bir de m üç gelecek. Peki sen neye m dedin? Dikkat et. X üzeri bir bölü dörde dedin. Yani hocam x üzeri bir bölü dördün eksi dört olması x üzeri bir bölü dördün üç olması gerekiyor. Peki kök içindeki bir ifadenin eksi dört diye dışarı çıkması mümkün mü? Yani şuna aslında bakıyoruz. Eksi dört deme hakkımız var mı? Bunu kullanmıyoruz hocam. Peki x üzeri bir bölü dördün üç olma durumu var mı? Hocam her tarafın dördüncü kuvvetini alırsan X eşittir seksen bir gelecek. O zaman senin çözüm kümen seksen bir olarak karşına çıkmış olacak. Canlar, çok önemli bir ifadeydi. Tekrar etmenizi istiyorum. Bir problem yaşadığınızda mutlaka bana ulaşın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen tekrarınızı yapın. Güzelce videonuzu dinleyin. Sorularınızı çözün. Kendinize dikkat edin.